Güçsüz. Şu an hiçbir işe yaramaz.
Apo'ya güveniyorum ama.
Ya Polo güveneceğim bir durum yok bence.
Zaten en az 15 seviyelik klas seviyesi istiyor.
Oğlum sen. Batu senle ters düşüyoruz ha.
Ne?
Neymiş bu? Tamam. Ben de bir şeyler açıldı ama hadi hayırlısı. Hadi tilki.
Evet.
Eli verdi Batu.
Tamam bekle.
Oh.
Yeni özellik açılmış, ona bakıyorum.
O değil de Tolga abi bir öğrense VPN'lere Remedy'yi kullandım var ya götümden vurur beni.
<laughs> Neden? Neden?
Sıkıntı olabilir belki. Oğlum Mozilla'dan kullanmıyor musun sen Remedy'yi? Batu. Batu. Tilki.
Alo.
Bu yarak niye konuşmuyor tilki?
Bilmem. Düştü herhalde.
Salak amına koyayım. Google'ı açmışsın bir de.
Dur lan buradayım.
Batu Remedy'yi Mozilla'dan açsın amına koyayım.
Apo, Apo, Apo.
Efendim.
Rus bir kızla konuşuyorum.
Efendim.
Dedim ki soğuk bir ülke için çok ateşlisin dedim.
Yine Batu hazır ver.
Apo çok güzel kar yağıyor lan.
Evet.
Thanks for the ride, Stevie.
Apo niye yeni bir eve taşındınız ve beni çağırmadın madem taşındınız?
Tilki kanka sen dövüşe gitmiştin o yüzden çağırmadım seni ya.
Silence suits you best.
Ha,
Have fun with your trains, nutcase.
Yorgun olursun diye.
iyi yapmışsın. Düşünceli adam.
Abi amına koyayım.
Gel.
Çağırıyoruz ama düşünüyoruz seni de.
Aa, gel Apo gidelim buradan.
De gidelim. Abi susturuculu silah iyi ya Deagle'dan sanki.
Bence de oğlum zaten çok iyi değil ya Deagle.
Mermisi daha çok.
Holy shit!
Ay,
Shh, don't make a sound.
Ki bir ara UFC atmaya gidelim ya.
havalar ısınsın gidelim.
Ne?
Havalar ısınınca gidelim. Ya da bilgisayarı eğlenceli tabii oğlum.
Oğlum UFC çok eğlenceli.
Sen benim bacağımı kırmıştın ya sen.
Bilgisayara yüklenmiyor kanka.
Sen benim bacağımı kırmıştın ama hatırlıyor musun?
Nerede lan? Ha UFC'de mi?
Aynen.
Onu sana mı yaptım ya? Ben de düşünüyordum kime yaptım diye amına.
Hep tekme ata ata bacağımı kırdın en sonunda ama.
Kanka ben UFC'de her türlü dövebiliyorum ya.
<laughs>
Maçı okuyabiliyorum gerçekten. Rakibime göre şey yapıyorum.
We can't stay out in the open.
Plan belirliyorum.
Check out those warehouses on the
Ruh hastası.
Bakıyorum ayakta.
right.
Bakıyorum ayakta benden daha iyi dövüşüyor Tiki.
Hmm.
Ben de bacaklarına çalışıyorum. Body shot vuruyorum full amına koyayım. Ben knockout ediyorum. Ama güreşe hiç girmiyorum.
Cargo terminal. Gotta be safer than the street.
Hey, I'm reloading!
Güreşmek zor amına koyayım oyunda.
Zordur.
Bombası olan var mı?
Umut'un sesi var lan evde.
Umut değil ya. Emrah abi o. Tekin'in abisi.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
This place must be a subway depot.
Crawling with Zeke.
Sen mi attın onu amına koyayım?
Nobody runs ahead.
Neli patlatlar.
I gotta get this off of me!
Koruyun lan beni. Heh.
No more infector! We got trouble!
Şey geldi, tank geldi, tank geldi.
Screamer geldi bir yere.
We got trouble!
Ay orospu çocuğu ya.
Reloading!
Oğlum ölsene amına koyayım ya. Kafana bir şarjör uzi boşalttım amına.
Apo bu tankın arkasında bir şey var. Et var, et parçası.
Hayır bu değil. Bu değil. Bunun önündeki panoyu kırmanız lazım.
Thank God for that.
Öbürkü bu şey bulun.
Come on, creep.
Bunun arkasında et parçası var.
Found a tunnel between the trains.
Nothing like tight spaces for fighting
Beyler mermi yok mu ya?
Yok.
Zeke.
Buralarda yok. Dikkatli harcayın mermilerinizi.
I'm hearing Zeke everywhere.
Mermi yoksa süngü takacaksın Apo.
Biraz sıkıntı yaşayacağız.
KS alırsın lan, çakal.
Found a way out!
All right, let's get out of here.
Amına kim yaptı onu?
<laughs> Çok yavaşsın Apo. Ben
Oğlum mermi kullanma amına koyayım ya.
Tamam.
Oranın anahtarı var, onu alabiliyor muyuz?
Hey, I'm reloading!
Alamıyorum.
almak mantıklı da diye geliyor bana.
Alamıyoruz ki amına koyayım. Alabilsek iyi ama.
Ben niye koşamıyorum ya?
They're coming.
Beyler neredesiniz ya? Heh.
Apo sakın tek düşme ha.
Benim botum var yanımda ya.
Ahmet'im. Ahmet'im düşme Ahmet'im.
Ahmet. Benim lavuk yoruldu ya.
Apo gel, boş ver Angel'ı.
Bir de oturdunuz mu amına koyayım?
Apo gel, mermi var burada.
Mermi mi?
Simple.
Öldürmem lazım.
There's no way we're getting over this fence.
Bakıyorum.
Sanki.
I am not dying because of goddamn fence. Look around. Check it out.
Beyler orospu çocuğu geldi beyler.
Right under that gate.
Apo onu sana öyle.
Oğlum bizim botu arkada dövüyorlar.
The train smashed right through the gate!
That could work.
Göremiyorum göremiyorum.
Still, Can we back it up?
Arkadaşım adam arkanda lan.
Beyler bana gelmiş, bana gelmiş. Yardım edin amına. Koşuyor gidiyor. Nereye gidiyor amına?
Apo arkanda bir sürü zombi var, boş ver onu.
Oğlum vuramıyorum. Mermim yok amına. Alamadım, bir rahat bırakmıyorlar ki.
Oğlum şurada var, alsana.
Aldım şimdi aldım.
We got trouble.
Bu niye ölmüyor ya?
Apo yukarı gel.
Yavşağa bak. Ölmedi lan hala.
Geleceğim şimdi. Beyler bana bir kit bassanız.
Bir tane daha geldi lan herhalde.
Asiktir.
Ben kurdum, ben kurdum. Rahat olun.
Gel gel, bir tane daha geldi.
Bu ne oğlum ya?
Apo'ya tek atıyorlar.
Lan ananı sikerim şimdi senin ya.
Apo döv döv onu döv. <laughs>
Pompaladım onu amına. Beyler bana kit bassanız da kitiniz varsa ya.
Gel buraya gel.
Gel gel.
Gel buraya.
That's the last of them.
Ben de sana basayım mı?
Basma bana. Sen yukarı çık. Şunu başlatacağım hadi. Gel şu yanımıza gel, yukarı çık.
Akşam bir saniye dur dur. Oğlum mermi topluyorum dur.
Dur evet dur başlatma, başlattım ben.
Başlattım hadi.
Apo makineli tüfeğe geç istersen.
Ama burada defans var.
Nerede?
Önünde nasıl görmedim?
Ama he ben bunu şey zannettim.
Keep on behind the fence!
Başladı hadi.
Of Apo geliyorlar Apo.
Allah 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 Allah.
Yeah, it's not just a creeper.
Buna koduklarım.
Looker geldi bir yerde.
İşte.
Oğlum çok harcıyorsun onun mermisini ha.
Oğlum bir sürü geliyor, tarıyorum oraya doğru. Sprey atıyorum amına.
Take out the special!
Oğlum taramayacaksın.
Got the special!
Vuracaksın. Boşa tarama onun mermisini.
Geç kaldın artık.
There's enough for everybody.
Apo mermi durumlarımız ne?
Tabancayla sıkıyorum.
Apo ne yapıyorsun? Mesela böyle sırayla tırmanıyorlar ya, en alttakilerin nişan al, boz sırayı.
Zaten öyle yapıyorum.
Helal olsun.
Hold your ground, people. We got trouble.
Bir de baret takıyor amına kodumun çocukları.
Geber.
Geliyorlar.
Bir gebermedi ya.
Beyler ben dalıyorum bunlara amına.
Got the special.
Oğlum öyle bir şey yapma.
Ben döverim bunları amına.
We gotta go! Hold on! Train's almost there. Did everybody get some?
Hangi şu an boşa mı savaşıyoruz biz ya?
<laughs> Bana yok yok boşa değil.
Görev mi var? Yok. Defans diyor.
Lan oğlum yakın dövüş değil lan. Yakın dövüş değil lan.
Oğlum adamlar yukarı çıktı diye amına koyayım ya.
Git mermi al.
Train is set.
Alacağım şimdi dur.
Ram the gate!
Bak şunları sevin abi. Bunları sevin. Yerleşsinler.
Sikerim ananızı ya. Düşürdüler beni amına.
Apo geliyorum.
Aferin. Nasıl kaldıracağız şimdi seni orada? Kaldır.
Interact diyor bekle.
Ölüyorum ölüyorum beyler, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Dur Apo da.
Öldüm lan.
Öldü lan. Benim yüzümden öldü galiba.
Kalkıyor muyum lan? Ölüyor muyum amına?
Apo botun kontrolünü al. Dayanamadım lan Apo biraz daha.
Birazdan respawn olacağım. Tamam birazdan respawn olacağım.
Hakimi öldürdüm. Hadi hadi gidiyoruz. Tilki gel.
Ay yarram niye öldürdün beni?
Tilki gel.
Sen zombi oldun oğlum.
Tilki gel bırak bırak.
Harbi mi?
Sen öldükten sonra ölen karakter zombi oluyor.
Tilki gel.
<laughs>
The gate! Let's go!
Ay amına koyayım.
Watch your back!
30 saniye sonra geliyorum.
Tamam.
Gas back down.
Şunu vur şunu vur.
Stay clear of the gas. Reloading! We got 'em all. Oh, that smell! Damn!
Oğlum siz nasıl mermi yettiriyorsunuz amına koyayım ya?
Oğlum nereye sıkacağımızı biliyoruz aslında. Sen biraz daha ruha saldırıyorsun.
Adam seni harcar tilki.
Evet. <laughs>
Ananı sikeyim.
Finally down.
<laughs> Tilki adam Undertaker gibi lan.
Yeah.
Ha. Apo 3 saniye kaldı değilsin.
Gel gel.
Geldim beyler. Neredesiniz?
Gel.
Oğlum çok uzaktasınız. Dur amına koyayım ya.
Watch this.
Beyler çok kalabalıklar, biraz dursanız.
Oğlum. Bot bile senden önce geldi Apo. Nasıl başaramadın?
Lan bırak bırak. Gel buraya gel.
Sen koşsan oğlum.
Hala adamlarla savaşıyor.
Beyler biz geride sağdan bırakmayız amına koyayım.
The screamer's calling in more.
Shotgun çok kötü bu arada.
Evet.
Benim başlangıç silahım ama.
The quicker we get out of here, the sooner we get to evac. Works for me.
Aslında target.
Değiştireceğim. Yok mu silah? Silah gören var mı beyler?
Yok.
Ha var. Var ya yarram niye söylemiyorsun amına? Ha.
Oğlum bu silah iğne mi atıyor ya?
Abi 30 tane mermi attın ya.
Hey, I'm reloading. Room's open here.
Lan rahat ol rahat.
Let's go.
İki mermi sıktım adam 30 mermi attı ya.
What is this place? Over.
<laughs>
O yaşıyor mu lan yoksa?
Slow and shit. I don't like the look of this.
Yok.
Bak bak işte. Batu sen yaptın bunu değil mi?
<laughs> Evet.
Kim yaptı onu?
Batu yaptı, ayağımızı sıktı ama.
Kim yaptı onu? Kahpe misin lan sen? Bırak onu, o benim.
Good enough.
Amına koydum. <laughs> Şey aldım. Mesut'un silahını aldım hakim.
Down, they hurt us.
Lan! Kim vurdu bana?
Let them have it.
<laughs>
Ben sikerim seni ha. Neredesin sen?
You give them everything you got.
I need meds.
Reloading.
Artist yapma hakim.
Oğlum ölsene amına koyayım.
Bak şimdi bak. <laughs> Bak. Bak.
Ya amına kodumun salağı bana vuruyorsun ya.
Arkana vurmaya çalışıyorum.
Oğlum
Arkamda geliyor. Ya amına soktum bu köpeği. Yanıyorum alevi gibi ya. Beyler
Yanan tek sen değilsin hakim.
Go, go!
canı olan var mı?
Creeper's gone.
Bul geliyor.
That's enough for everybody.
İşte hakim nasıl alacak bunu? Bana geldi lan mal.
Somebody stop.
Allah öldürdüm beyler. Enayi öldü amına koyayım.
Burada niye yukarı assemble oluyoruz? Biz niye buradayız?
Evet yukarı çıkıyoruz hadi.
Mermi bitti zaten.
One of ours is down. Hey, I'm reloading.
Hayır. Infector vurdu.
Shut him up.
Ya sikerim seni ananı.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
Seni.
Ha okey.
Oh, I thought we were done back there.
Tamam.
Beyler canı olan var mı?
Let's get outside and get our bearings.
Bassın bana ya, rica ediyorum.
Gel.
İyi oyun oynuyorum, ne yapayım?
Keeping you in the fight.
I'm reloading. Somebody
Sene yoksa ben de sana
Yok
open the gate!
basayım.
çalışıyorum.
Yok. Lavuk madem kendi var, bana niye bastırdın?
Evet. He ya.
Everybody good? Let's move.
Oğlum kendime nasıl basabiliyorum?
Kendi şeye basarak.
Neyse tamam.
Kendi basacaksın işte, dörde basıp.
That's the last of them.
Aynen. Ha,
It's gotta be something.
This'll...
They're bombing the street!
Where are we?
neyse hadi yine görüşürüz.
Keep your head down and follow the fence.
Hadi bak.
Şunu
Hiç kar da yağmadı falan diyecektim.
That's right where the Zeke are headed.
Öyle genel ya.
This isn't looking good.
yağıyor bir duruyor, bu ne ya?
Aynen.
O gel Apo.
Aynen. Tamam.
Oğlum sikerim ananızı ya.
Hadi görüşürüz.
Oğlum bizim lavuk düşmüş lan.
Boş ver onu, gel.
Botu bırak ya, gel şuraya gel. Bırak orayla savaşmıyorsun.
Gel Pekcan hadi.
Oraya adama bu.
Army left auto turrets.
Hakim dur şimdi dur. Tiki gitme bir.
Cover our asses if the swarm shows up.
Gitme dur. Hakime bir şey göster.
Ne var oğlum?
Hakim gel.
Gidiyorum.
Ulan Batu arkamı sana da emanet edemiyoruz.
Oğlum vurdum ya yanındakine.
Ne var oğlum?
Hakim bak bunlar mayın görüyor musun? Bunların yanına gittiğin zaman patlıyorsun. Dikkat et. Çok vuruyor bunlar.
Hangisi? Hangisi?
Kırmızı işaretle bak.
Ee.
Enemy explosive!
Bu mayınlar mavi olursa bak taret mesela kırmızı bu bize vurur. O yüzden gidip sevmen lazım bunu maviye dön.
Lan bomba!
Lan amına soktuklarım.
Apo!
Beyler yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Öyle bir yerde düştü ki.
Oğlum taretler size vuruyor. Siz hiç dikkat etmiyorsunuz ki. Taretler öldürdü amına.
Yo bu adam bunun dibinde bomba patladı ya. Apo'luk bir şey yok yani.
Neyse botu siktir et ya.
Fitting anymore.
Abi Screamer'ı döverek öldürdüm ya. Ben ne kral oyuncuyum.
No.
Hadi gidiyoruz hadi.
No. We're too late.
Bir dakika, bir dakika durun.
They had nowhere to run.
We gotta find another way out.
Kendime basacağım.
Kendine mi sokacaksın?
Evet.
Apo etrafı şimdi korunak barınak yapacağız.
Tamam tamam. Bunu alayım da bir.
Hemen her şeyi başlatma.
Hey, I'm reloading.
Önce kurulalım ondan sonra.
Evet.
Sikerim seni.
Electric Grid is juiced up.
Önce sarı kutu görmeye çalışalım.
Bunlar ne kanka? Buraya bir şey yapacak mıyız? Elektrik var burada, tamam.
Hemen başlatmayın. Herkes hazır olunca başlayalım.
Big gun set.
There's a boat tied up here.
Biraz yukarı çıkalım.
It's just offshore.
Ship's tied to a winch.
RPG alalım.
Start it up.
Beyler ben makineliğe geçtim.
Lan oğlum dur bir git bir etrafına bak.
Buldum buldum, sarı kutu buldum.
Bulabilecek bir şeyler var mı? Onlara bak. <laughs> Adam direkt makineliğe geçti.
Tamam Batuhan yapacak onu, ben şey yapacaktım.
Bu adrenalin nasıl kullanılıyordu ya?
O öldüğün zaman.
Evet. Hadi başlatalım.
Dur makineliğe geçecek kardeşim ya, bir dakika.
Hayır. Bir dakika. Abi benim otomatik silahım yok, kötü o. SMG kim bıraktı lan buraya? Güzel silah.
Ki şu çatıya çıkabiliyoruz mu ya?
Yok. Oyun izin vermiyor o kadarına.
Sikerim öyle oyunu lan. İki arkamı kolla.
Açıyor musun Batu? Tamam. Ben de roket vardı.
Ahahaha oğlum. Oyunun en iyi silahı çıktı lan burada. Hemen başlatıyoruz amına koyayım.
Nerede?
Advanced Combat buldum amına koyayım.
O ne kanka?
Başlattım.
Silah işte.
Oyunun en iyi silahı. En iyisi.
Sikerim silahı. Aynen aynen. En iyisi benim elimde şu anda.
Geliyorlar bak.
Take him out!
Geliyorlar arkadan.
Kesinler. Ne oğlum buradan kimse gelmiyor.
Bak görüyor musun? Bak patlıyor. La, arkana bak salak.
Wide open here.
Buraya gel Apo.
İşaretliyor adam nereden geldiğini sana.
O karşı tarafa geçmen lazım Apo.
Just hold them back.
Take out that
Ben geçiyorum oraya.
Amına koyacağım şimdi onları, bekle.
You got a bull!
Biraz yaklaşsınlar, füze atacağım onlara.
Ben de açacağım.
Yeah, uh-huh.
Amına soktuklarım sizi.
Of.
Who's next?
Shut him up!
Dur şunu da alayım.
She ain't getting up.
Apo arkanda lan.
Oğlum ama ben değilim amına koyayım ya.
Ne bileyim bu sen de bayağı kilo aldın ya, bu adamla karıştı.
Ya amına koyduğuma bak ya. Şu kırmızılı kim lan?
Somebody get on that damn winch!
Take out that screamer!
Cemlendi ya.
Take out the special! Shut him up!
Swarm coming in!
Büyük ihtimalle ortadan gelecekler.
Evet hep öyle oluyor. Sağ sol orta.
Beyler üstümden ayı geçti ya. Ayı geldi ayı.
Kill this thing!
Ölsene amına koydum çocuğu.
Aha Apo.
Oğlum bizim adam ölmüş burada. Niye kurtarmadınız onu?
Take out the special!
İlgilenmiyor zaten.
Geliyorlar karşıdan.
Enough for everybody.
Karşıdan geliyorlar.
Hazmat inbound!
Gas bag long. Watch for the cloud.
Karşı patladı.
Beyler ayı geldi, ayı geldi beyler.
Oğlum karşı patladı lan. Lan nereye sıkıyorsunuz? Şuraya sıksanıza.
Apo kapıya sık. Eliminate'e sık Apo. Bana mermi lazım.
Ulan bir dakika dur, ayı geldi, ayı ayı.
Ayın ayısı lan he. Oğlum ben de normal ayıdan bahsediyorum sanıyordum ya.
Oğlum ne oyunda normal ayı mı var amına koyayım?
Ne bileyim Batu Apo gördüyse vardır
Sen bir de
Teki her yerden
diye.
oynadım diyorum bu oyunu.
geliyorlar Teki.
Apo gördüyse vardır diye düşündüm ben de.
Oğlum kapıya sıkın kapıya.
Ay. Ama ne kapısı, arkamızdan geliyorlar amına koyayım.
Apo yaşamazsın Apo.
Tuşa basmam lazım yine. Bizim meyciğimiz yok mu bu oyunda ya?
He? Aha kapı gitti herhalde.
Him up!
Sağdaki kapı Apo.
Yara yedik amına koyayım. Ben de düştüm burada büyük ihtimalle.
Senin gibi umutsuzlarla asla kazanamayız abi.
Take out that screamer!
Apo kapılara.
Did everybody get some?
Canı olan var mı?
Yok öl öl bir şey olmaz ama yanında ölmeye çalış.
Bende yok gibi bir şey. Mermim lazım.
Trouble. Hold the ground, people.
Abi.
We got trouble.
Ananı sikeyim ya. Kim bomba attı bana ya?
Ben bu görev yerinde bekliyorum. Görev olursa hemen basacağım. Gelin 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 gelin. Yanıma gelin yanıma gelin. Oyun bitiyor. Yanıma gelin.
Apo.
Yanıma gelmeye çalışın çabuk. Ananı sikeyim. Aa canıma bak. Ay merminizi sikeyim lan.
Take out the special!
Gelin gelin bota gelin çabuk çabuk bota gelin oyun bitecek.
Beyler ayı geldi, ayı geldi.
Oyuna bota gelin oyun bitiyor. Gel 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 buraya gel.
Apo. Apo. Botu bırakmak zorundayız. Canlandıramayız.
Evet beni öldürün, bana sıkın bir şey yapın ya da canınız full beni biriniz kaldırabilir hemen.
<laughs> Ya yok abartma. Gel gel Apo. Hiç kimseyi arkada bırakmayacağız.
Bot kaldırıyor. Adam lan bot. Adam lan bot. Lan bot kadar olamadınız amına koyayım.
Susmadılar ya.
Kimdi Batu?
Lan bir bot kadar olamadınız ha.
Aha bot düştü Batu. Bot düştü.
Ekran şu an.
Görüyor musun Dilara?
Lan bot kaldırdı lan beni. Şerefsizler. Bot kaldırdı lan.
It's just pissing them off.
Bot kaldırdı. Bot düştü sen gidip onu kaldırdın mı?
Like kicking an anthill.
North to Lake
Ah be
Botu ben düşürdüm.
Champlain.
he.
Yeah, we should be safe there.
Ah be arkadaş.
Botu ben düşürdüm oyun bitsin diye.
Beyler bu oyun heyecanlıydı amına koyayım ya.
İşte böyle hainler.
I'm never getting out of this boat. I'm never.
Ya onu bu.
İki daha zor açma ama amına.
Oğlum yok ya, Batu abartıyor, hiçbir şey yok da biz oraya her türlü geçerdik zaten.
Yarağımı hiçbir şey yok amına koyayım. Ebem sikildi benim aşağıda.
Beyler be bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
E çünkü
Ah şu
Batu
herkesin kucağına atlıyorsun.
farka bak, 800 adam vurmuşum amına koyayım.
ben kaç vurmuşum?
500.
Ve daha 4 levelim. 4 levelim bir de.
Oh beyler ben botu geçmişim.
Lan levelle adam vurmanın alakası yok ki.
Ben botu geçmişim. Beyler bottan daha iyiyim.
Var var. Silahlarım güçlenmedi daha amına koyayım.
Ama en iyi slasher benim, görüyor musun? İkiz en iyi slasher benim, gördün mü?
Evet. En iyi kapı avcısı da benmişim.
Hadi Lara.
Hı.
Görüyor musun?
Ya seninle başlayacağım şey ne ya?
Helal lan.
Bekleyin. Son göreve geçiyoruz Apo.
Tamam kanka.